Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuşunuzu yeme nasıl alıştırırsınız onu anlatacağım. Ben limonda bugün denedim. Çok zorladım. Aşırı zorladım ama sonradan bana alıştı. Ben şimdi kamerayı falan ayarlayacağım. İlk öncelikle. Ondan sonra limonu alacağım. İyi de benim kameram nerede? Neyse arkadaşlar. Şimdi ben limonu bir alayım. Ayarlayayım. Getireyim. Gel aşkım. Gel limon, gel gel gel. Gel. Gel aşkım. Aferin. Dur arkadaşlar, ben üçlüyü alacağım ya. Ne olur. Düşer düşer. Geldim arkadaşlar. Şimdi limonun <laughs> kapağını açacağım ama korkuyorum. Çünkü biliyorsunuz ki limon bana bir aylıkken gelmişti. Şimdi 1,5 aylık oldu. 1,5 aylıkken de elimden yem yemeye başladı. Şöyle göstereceğim kamerayı. Şöyle gösteriyorum. Yani limon şu an şurada. Gel oğlum. Bir dakika. Ben elime yem alıp göstereceğim. Arkadaşlar tek çektiğim için biraz zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Elime yem alıyorum. Ve vereceğim. Arkadaşlar yemezse o yani kuşun şeyidir yani. Dur aşkım. Dur aşkım. Dur aşkım. Dur dur. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kamera neden böyle diyorsanız şu an ayarlıyorum ona vereceğim yemi. Şimdi arkadaşlar şöyle, ben nasıl ayarlayacağım ki? Heh. Arkadaşlar limon burada. Bakın. Sizin parmağını hadi. Bakın arkadaşlar yiyor. Arkadaşlar korkmayın. Zaten hiçbir şekilde sultan papağanı gibi, papağan gibi hiçbir şekilde muhabbet kuşu acıtmıyor. Hele yavruysa hiç acıtmıyor. Deneyin bunu. Olmazsa yorumlarda bekliyorum. Başka bir taktiğini de çekerim olmazsa. Görüşürüz. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.